Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay saç uzatan tarif vereceğim. Siz bu maskeyi 20 gün düzenli kullanım sağladığınız takdirde saçlarınız inanılmaz hızlı uzayacak. Hemen geçiyorum tarife. Herkesin evinde kolaylıkla uygulayabileceği tarif bu arada. Pirinç suyu maskesi. Pirinç suyu maskesini ilk olarak ılık suyun içine ekliyorsunuz. Daha sonrasında pirinç suyunu tamamıyla bırakıyor ve bu kıvama geliyor. Tam anlamında kireçli su kıvamına gelmesi gerekiyor. İster 24 saat bekletin, ister 3-4 saat bekletin. Ben iki türlü de denedim. İki türlü de faydasını gördüm. 24 saat beklettikten sonra kötü bir koku oluyor. O kokudan rahatsız olacağınızı düşündüğüm için en güzeli banyodan önce 1-2 saat bekletip saçlarınızı duruladıktan sonra hafif kuruluyorsunuz. Saçlar nemli oluyor. Saçlarınızı tamamen dipten uca doğru temiz saça uyguladığınız takdirde pirinç suyu maskesinin inanılmaz derecede hızlıca uzattığını göreceksiniz. Pirinç suyu çok beklediği zaman inanılmaz kötü bir koku oluşuyor. O yüzden maskeyi haftada 2 defa yenilemeniz gerekiyor. Şunun da kısaca bilgisini vermek istiyorum. Eğer yağlı saçlarınız varsa 1-2 damla limon sıkarak içine saçlarınızın erken yağlanmasını da önleyebilirsiniz. Ekstra bir bilgi daha vereceğim. Maskeyi uyguladıktan sonra saçlarınızı saç kremi uygulamanıza gerek kalmıyor. Saçlarınız kolayca açılıyor. Saçların nemli kalmasını sağlıyor ve saçlara sanki krem sürmüşsünüz gibi kolaylıkla tarayabiliyorsunuz. Saçlarımı hızlıca uzatmak istiyorum. Her şeyi yaptım. Bir sürü yağ maskesi vesaire, çok bakım maskeleri kullandım. Ne yaparsam yapayım saçlarım uzamadı diyorsanız eğer, karşınızda örnek şöyle göstereyim saçlarımı. Ben bu maskeyi yaklaşık 2 aydır kullanıyorum. İnanılmaz faydasını gördüm. Normalde benim saçlarım çok sık olduğu için banyo yaptıktan sonra çok fazla karışıyor ve banyodan çıktıktan sonra çok zor tarıyorum saçlarımı. Bu maskeden sonra kolayca taramamı sağladı. Hatta size göstereyim. Bir de bu maskeyi temiz saçınıza uygularsanız daha kısa sürede faydasını görürsünüz. Deneyenler mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Emin olun çok faydasını göreceksiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.